Bu yıl Genç Komek'ten teleskop ödülü kazanmış öğrencilerimizin hediyesinin dış kutusunu açıyorum. Dış kutuyu açtıktan sonra ürünün kendi kutusu karşıma çıkıyor. Şöyle baktığım zaman kabaca özelliklerini, ürünün boyutunu görebiliyorum. Kutuyu açarak devam edeceğim. Ürünün dış kutusunu açtığım zaman muhafaza olması için bir sünger içerisine yerleştirilmiş. İçerisinde ürünün parçalarının tanıtıldığı bir kullanım kılavuzu mevcut. Bunun haricinde ürünün yanında gelen teleskop, 2 adet lens, 1 adet referans almanız için küçük bir teleskop ve ürünün bağlantısı için gerekli aparatları mevcut. Bunun haricinde ürünün kendisi de yine bu şekilde muhafaza edilmiş halde. Şimdi parçaları kutudan çıkartalım ve kurulumu gerçekleştirelim. Kuruluma öncelikle tripodlardan başlıyorum. Ayaklarımı yerleştirdim. Yerleştirdiğim zaman eğer ekstra bir uzunluğa ihtiyacım varsa ayaklar yanındaki çubukları çekerek istediğim uzunlukta ayarlamalar yapabilirim. Maksimum yüksekliğimiz bu şekilde. Şimdi birazcık kısalım ayaklarımı. Ben şu anda benim istediğim ölçekte ayaklarımın uzunluklarını ayarladım. Sonrasında burada teleskobu bağlamak ve onu hareket ettirmek için gerekli olan aparatları gevşetiyorum. Ve uygun bir bağlantıya getirdim. Buradaki vida kısmını yukarıya denk gelecek şekilde ayarladım. Kurulumun bir sonraki aşaması için buradaki yuvayı buradaki vida şeklinde olan kısma getiriyorum ve altındaki tekerleği çevirmeye başlıyorum. Takma işlemi başarıyla gerçekleştirdim. Bir sonraki aşama için referans merceğimizi burada gördüğümüz vidalı kısma takıyorum. Referans merceğimi buradaki yuvasına getiriyorum ve buradaki vida başlarını tekrardan sıkıyorum.
Referans merceğini de başarıyla taktıktan sonra kuruluma devam ediyorum. Son kalan bu aparat ise buradaki gözlemlerimizi eğilerek yapmak yerine içerisindeki ayna sistemiyle doğrudan bakarak görmemizi sağlıyor. Bunu takmak için bu yanda gördüğünüz vida kısmını gevşetmemiz gerekiyor. Bu gevşekliği açtım. İçerisine buradaki vida yukarıda kalacak şekilde ayarladım ve tekrardan sıkıyorum. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Bunu burada tutması benim için yeterli. Sonrasında iki adet merceğim var. Bunları da kutusundan açıyorum. Bu merceklerden bir tanesi burada yazdığı gibi 12 mm. Diğer merceğim ise yine burada yazdığı gibi 6 mm. Yapacağım gözleme göre bu mercekleri kullanıyorum. İlk gösterdiğim 12 mm'lik lens 50x kadar yakınlaştırma sağlıyor. 6 mm'lik olan lensimiz ise 100x'e kadar yakınlaştırmayı sağlıyor. Burada gözlem yapabilmek için lenslerimden bir tanesini kutudan çıkartıyorum. Ve yine buradaki ayna kısmının vidasını gevşetiyorum. Ve siyah kısım üstte kalacak şekilde içeriye bırakıyorum. Sonrasında tekrardan buradaki vidamı sıkıyorum. Çok fazla sıkmamıza gerek yok. Yerinden çıkmayacak kadar olsa bizim için yeterli olur. Bundan sonra olan son kısım ise merceğimizin en öndeki tozlamaması için oluşan kapağı çıkartmamız. Artık gözlem yapmaya hazırız. Bunu olabildiğince gece vakitlerinde bulutsuz havalarda gözlem yapmanızı öneriyoruz. Buradan baktığımız zaman artık bütün görüntüyü alabiliriz. Eğer ki görüntüyü hemen alamazsanız ürünün yine bu kısımdaki tekerleklerini kullanarak odaklamaları sağlayabilirsiniz. İlk baktığınızda bulanık bir görüntü alabilirsiniz ama buradaki tekerlekleri ileri ve geri sağlayarak odaklanmanızı arttırabilirsiniz. Yine şöyle bir durum var. Eğer ki çok uzaktaki bir cisme bakıyorsak doğrudan buradan ayar yapmamız çok mümkün değil. Bunun yerine yapmanız gereken şey ilk taktığımız referans merceğini kullanmak. Bu mercek size çok daha geniş bir görüntü sağlayacak ama istediğiniz nesneyi veya yıldızı tam buradaki mercekten bakarak tam ortaya denk getirirseniz muhtemelen burada gördüğünüz mercekte de en orta kısma gelecektir. Teleskop ödülünü almış olan öğrencilerimizin iyi günlerde kullanmalarını dileriz.